Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel oluyor tulumba tatlısı yapacağım. Tulumba tatlım için öncelikle balımı yapacağım. Hemen balımın yapımına geçeceğim. Şöyle 6 çay bardağı su kullanacağım. 1 kilo şeker kullanacağım. Şöyle uygun bir tencereme aldım. Şöyle bir dilim limon. Öncelikle balımı yapacağım ki balın çok soğuk olması lazım arkadaşlar. Öncelikle balı yapıp buzdolabında, hatta bir gece bir gün önceden yaparsak balımızı daha güzel olur. Tatlımızın böyle daha kıtır kıtır olması için dediğim gibi çok soğuk olması lazım balın. O yüzden şimdi tatlımın şerbetini arkadaşlar bu şekilde kıvam alana kadar ara ara karıştıraraktan öncelikle dediğim gibi balını yapacağım. Evet, tatlımın şerbeti dediğim gibi soğuk olması lazım. O yüzden ilk önce balını yaptım arkadaşlar. Bir 15 dakika kaynattım. Hatta şöyle yaptığımızda sünmesi lazım, akışkan olması lazım. Artık bu kıvamı aldığında tenceremizin altını kapatabiliriz. Harlı ateşi çıktıktan sonra buzdolabında soğutacağım. İyicene soğuk olması lazım ki tatlımızın kıtır olması için. Evet, artık kapatacağım. Evet, şimdi tulumba tatlımın yapımına geçeceğim. Onun için 3 su bardağı un kullanacağım. 2 su bardağı yoğurt kullanacağım. 1 çay bardağı sıvıyağ, 1 su bardağı irmik kullanacağım. 1 paket kabartma tozu, 2 adet yumurtanın akı. Öncelikle şöyle yumurtanın akını, 1 paket kabartma tozu, 1 bardak irmik. Bütün malzemelerimi karıştıracağım. 2 su bardağı yoğurdumu da, 1 çay bardağı sıvı yağ. Öncelikle şöyle bir karıştırmam lazım.
Bu tarifi mutlaka denemenizi isterim arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Kıtır kıtır. Tam tarif bu arada. Şimdi unumu da ilave ettim. Bu tatlıda pişirme ne olmayacak. Sadece tahta kaşıkla karıştırdığımızda yeterli. Evet. Bu şekilde tahta kaşık yardımıyla bu kıvamı alana kadar karıştırdım. Tatlımın hamuru da hazır. Sadece kızartacağım artık bu şekilde. Çok kolay bir hamur. Tatlımın şerbeti arkadaşlar, bakın dolapta soğuttum. Bu kıvam aldı. Çok yoğun olması lazım. Şimdi burada da kızartmam için şöyle bir derin bir tencereme bol yağ alacağım. Yağımızın bol olması lazım. Şimdi ısınmış olan yağımın içerisine bu şekilde arkadaşlar bir makas yardımıyla şu şekilde keserekten kızartacağım tatlımı. Evet, ısınmış olan yağın içerisine <clears throat> tatlılarımı makas yardımıyla keserekten bu şekilde kızartıyorum arkadaşlar. Göründüğü gibi güzel de oldu. Şimdi kızarmış olan tatlımı burada şerbetin içerisine aldım arkadaşlar. Şimdi 2-3 dakika bekleteceğim balının içerisinde. Daha sonra tabağıma alacağım. Bu şekilde bütün tatlılarımı kızartacağım. Evet, bugün de tatlı yaptım sizlerle beraber arkadaşlar. Tulumba tatlısı yaptım. Şimdiden sevenlere afiyet olsun. Denerseniz mutlu olurum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kıtır kıtır. Evet, başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.